Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bu videomda bir önceki videomda söz verdiğim gibi beş tane arkadaşımın açılımını yapacağım. Sorularını cevaplandırmaya çalışacağım. E, tamamen çekilişle, hiçbir şekilde bu kişilerle bağlantım, samimiyetim yok. Tamamen çekilişle, torpil durumu kesinlikle yok yani. Herkes zaten YouTube kanalımdaki herkese eşit mesafeden bakıyorum ve hiç kimseyle çok büyük bir yakınlığım veya arkadaşlığım yok. Kimlere bakacağımı söylüyorum. Mehmet Pusat, Yağmurcan, Yağmur Asan, Damla Damla. Bu yağmurlar şanslı günlerine denk gelmişler sanırım. Bir de Francesa Ayka. Bu beş kişiyi ben buraya kaydettim. Evet, bu beş kişiye bakacağım arkadaşlar. Mehmet Pusat'la başlayacağım. E, bu arada siz eğer çıkmadıysanız hiç üzülmeyin. Bir sonraki günlerde veya haftalarda hiç belli olmaz. Yeniden kesinlikle böyle videolar çekeceğim. Size denk gelebilir. Belki beş kişiye değil on kişiye bakarım daha sonrasında. Ee, çok zamanım olsa keşke yine daha önceden yaptığım gibi herkese bakabilsem ama süre, e, sürem çok fazla olmadığı için, yoğun olduğum için e, bu şekilde bakmak istedim. E, şimdi Mehmet Pusat'la başlayacağım. Bu arada e, eğer siz çıkmadıysanız veya sormak istediğiniz bir sorunuz var, e, şu anda üzgünseniz şöyle söyleyeyim. Bana özel açılım için ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına ve yorum kısmına yazacağım. E, oradan e, ücret bilgisini alabilirsiniz. Instagram adresimi yazacağım. Ücret bilgisi, yani belirli bir ücret karşılığında bakıyordum daha önceleri. Fakat şu anda iki tane e, ücret oluyor. Yani otuz dakikası farklı, bir saati, bir saat danışmanlık tamamen farklı. E, bu yüzden herkesin, e, herkes için uygun olan bir ücret olduğunu düşünüyorum otuz dakikanın. Bir saatin biraz daha farklı oluyor. E, ücret bilgisi için mutlaka bana ulaşın, çekinmeyin. Ben bir saat içinde mutlaka geri dönmeye çalışıyorum ve o gün içinde bakıyoruz arkadaşlar. Mehmet Pusat'la başlıyoruz. Mehmet Bey Yay burcundaymış, otuz altı yaşındaymış. İş ve kariyerimde gelecekte başarılı olacak mıyım? Mehmet Bey Ateş grubundan otuz altı yaşında, iş ve kariyerle ilgili soru sormuş. Başarı gelecek mi? Mehmet Pusat, başarılı olacak mısınız? Öncelikle Mehmet Bey, şu anki durumunuza baktığım zaman bir bekleyiş içerisindesiniz, bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir durum var. Zaten burada asılmış adam da çıkmış ve endişe çıkmış. Bir konuda endişeli bir şekilde bekliyorsunuz. Şu anda çalışıyor musunuz söylememişsiniz ama çalışıyorsanız da e, ya bir yükselme durumu olsun istiyorsunuz ya başka bir e, belki başka bir yerden bir iş teklifi e, bekliyorsunuz veya bir Bir iş başvurusunda bulundunuz, sonucu bekliyorsunuz. Aslında böyle sıkıntılı ve endişeli bir şekilde bekliyorsunuz. Bir şeyleri askıya almışsınız. Kendinizi böyle krizlerde stresli hissediyor olabilirsiniz. Gelecek endişesi duyuyorsunuz kesinlikle. E, diyorsunuz ki beklemek zorundayım, başka çarem yok diyorsunuz. Şu anki durumunuz bu şekilde iş hayatınızla alakalı. Eğer çalışmıyorsanız da dediğim gibi belki e, biraz böyle moraliniz bozuk ve bir şeylerden umudunuz yok. Ama çalışıyorsanız, çünkü bunu belirtmemişsiniz, çalışıyorsanız da iş yerinizde çok mutlu değilsiniz. Biraz yükselmek istiyorsunuz, maddi açıdan ilerleme yaşamak istiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Bunun, bakın para kartı ters dönmüş burada. Bu yüzden endişe var. Maddi sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunun geçip geçmeyeceğini merak etmişsiniz zaten. Ben üç kart daha seçeceğim. Bir tane daha. Tamamen o kadar sıkıntılısınız ki şu anda. Bana cevap verene kadar seçeceğim. Olumlu çıktı. Aslında ben altı kart seçecektim fakat bana doğru bir cevap vermedi. Net bir cevap vermedi. Bu yüzden bu kadar kart seçtim. Ee, Mehmet Bey, şu anda bir kayıp yaşıyorsunuz. Kendinizi işinize adamışsınız ama ya da işte e, kendinizi çok yokluk içinde hissediyorsunuz. Paraya ihtiyacınız olduğunu hissediyorsunuz. Kayıplarda hissediyorsunuz. Çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz? Keşke belirtseydiniz ama kendinizi çok da mutlu hissetmiyorsunuz. Bazı konularda karar alma aşamasındasınız. Kartlarım diyor ki karar almalısınız, adım atmalısınız, istekli olduğunuzu belli etmelisiniz. Ee, evrene isteğinizi söyleyin ve o sizi O sizin isteğinizi karşınıza çıkarsın. Bu nasıl olacak? Bir şey için adım atmanız gerekiyor. Bazı konularda elim kolum bağlı gibi düşünüyorsunuz ve adım atmıyorsunuz. Sadece, sadece endişeleniyorsunuz. Bir şeylerden emin ol, olmadan adım atmak istemiyorsunuz ama adım atmanız gerektiğini söylüyor. Bakın bir e, bayan veya erkek fark etmez, bir arkadaşınız size destek olacak bazı konularda ve yaşadığınız çöküş terse dönecek. Bakın çöküş öz kartına dönmüş. Yani yaşadığınız sıkıntılar tersine dönecek ve bakın neşe kartı çıktı. Yıkılan kule de ters dönecek. Şu anda yıkılmış bir durumdaysanız veya geleceğinizi öngöremiyorsanız bu kart geleceğinizde maddi sıkıntılarınızın geçeceğini söylüyor. Hiç merak etmeyin, ya da bir yükselişe geçeceğinizi söylüyor. Bakın burada yıkılan kule tepe taklak olmuş bir insan. Bu şekilde baktığımızda yükselen bir insan. Ee, yükseliş yaşayacaksınız. Ee, eğer çalışıyorsanız e, beklediğiniz haberi alacaksınız. Belki başka bir iş yerine başvurdunuz, oradan bir haber alacaksınız. E, fakat birazcık zaman olduğunu söyleyebilirim.
Biraz daha bir şeyler için çaba sarf etmeniz gerekiyor, adım atmanız gerekiyor. Yeter ki isteyin, başarırsınız diyor kartlar. Neşe kartı çıkması çok güzel, olumlu bir cevap verdi. Yıkılan kulede ters döndü. Bakın yükseleceksiniz, hiç merak etmeyin. Tamamen bir şeyler bitecek, sıkıntılı durumlar geçecek. Özellikle bir kadın veya bir erkek arkadaşınızdan destek göreceksiniz. Bu kişi sayesinde yükselebilirsiniz veya bir işe, başka bir işe geçebilirsiniz. Şu an çalışmıyorsanız da bir iş teklifi alabilirsiniz. Maddi sıkıntılarınız düzelecek Mehmet Bey. Bakın ne, ne kadar e, kart seçtim. E, o yüzden detaylı bakmak istedim. Şimdi eğer ben yüz kişiye baksaydım bu kadar detaylı bakamazdım. Bazı arkadaşlarımın sorusunu belki üç kartta da alabilirim. Sorusunun cevabını net bir şekilde çıkarsa. E, Sonra işte bu kişiye beş kart seçtiniz, işte bana niye üç kart seçtiniz gibi böyle söylemezseniz mutlu olurum. Çünkü net cevaplar vermesine göre değişecek bakım şeklim. Yağmur Hasan. Balık burcuymuş, iki binliymiş, yani yaşı yirmi. Açık öğretimden işletme okuyorum. Mesleğimde yükselebilecek miyim? Hayallerimi gerçekleştirebilecek miyim? Yağmur Asan, Balık burcu, su grubu. Mesleğimde yükselebilecek miyim? Bakalım Yağmur, senin iş, iş ve meslek durumunda gelişmeler neler olacak? Şu an çalışmıyorsun sanırım. Evet, çok güzel çıktı Yağmurcuğum. Şimdi şu anda sıkıntılı bir dönemdesin. Bir şeylerin öngörüsüzlüğü var sende. Yani geleceğini göremiyorsun. Ya ben bu işletme bölümünü okuyorum ama bununla ilgili mi iş bulacağım? Neyle ilgili iş bulacağım? İş bulabilecek miyim? Bulamayacak mıyım gibi düşüncelerin var ve sana destek değil köstek olan insanlar olabilir. İşte zaten işletme mezunları ne yapar ki? Mesela örnek veriyorum tamamen. İşte Ee, okuduğun bölüm iyi bir bölüm değil diyen olabilir, sana destek değil köstek olan olabilir, işte zaman zamanımızda iş bulmak zor diyen olabilir. Bu insanlara aldırış etmemen gerektiğini söylüyor kartlar. Siz senin elini kolunu bağlayan insanlardan kendini sıyır. Yani bu sözlere kulak asma. Bunlar senin şu anda sıkıntıya sokuyor. Mesela bir arkadaşın sana ya okuyorsun ama boşuna okuyorsun işte gibi. E, hani böyle bazen arkadaşlar isteriz, olumlu konuşan arkadaşlar isteriz, destek olan arkadaşlar isteriz. Senin çevrende daha çok sana e, sıkıntı yaratan insanlar var şu sıralar veya olacak yakın bir dönemde. E, erkek arkadaşın var mı bilmiyorum ama Yakın bir dönemde bir ilişki durumu yaşayabilirsin. Yani bir ilişkin yoksa olabilir. Eğer ilişkin varsa da o kişiyle güzel bir birliktelik yaşadığın veya yaşayacağın çıkmış. Çok yakın bir zaman çıkmış bu arada. Belki, belki aklında hayalinde bile yok. Böyle bir durumun çıkmış. Şu anda bir şeylerden dolayı inançsızsın, bekliyorsun. E, maddi sıkıntı yaşıyorsun büyük ihtimalle. Bir şeylerin tepetaklak olduğunu düşünüyorsun. E, Yıldızlar kartı da ters dönmüş ama daha sonrasında bu bölümü bitirdikten sonra, çünkü bu para kartları da e, paranın çıkması da aslında biraz zamanın birazcık daha gecikeceğini söyler. E, güven ihtiyacında bulunduğunu söyler ama bu aslında aynı e, burada para dörtlüsünde olduğu gibi tarot kartında aslında istediklerine ulaşacaksın, elde edeceksin. Kendi işini kurmak istiyorsan kuracaksın. Bir işe girmek istiyorsan gireceksin. Yükselmek istiyorsan yükseleceksin. Cevabını verdi. Bak canım. iki, dört, beş, altı, yedinci kartta sana bu cevabı verdi. Çok fazla kart seçmeme de gerek kalmadı. Yani sen işinde yükseleceksin, paranı kazanacaksın ve kendi ayaklarının üstünde kesinlikle duracaksın. Ve memnun olacaksın. İş yerinden de bir ilişki olabilir bu ilişki yaşayacağın insan. Aşk da geliyor, para da geliyor sana. Yağmur Asancım. İnşallah böyle olsun. Şimdi kimde kaldık? Damla Damla. Damla Damla'da kaldık. Damla Çınar, Boğa burcuyum, yaş yirmi dokuz. Damla toprak grubuymuş. İş hayatım nasıl olacak? Hep işle alakalı çıkmış. İş hayatım nasıl olacak? Kısa zamanda işe başlayacak mıyım? Damla Çınar'ın iş hayatı. İşe başlayacak mısın Damla? İşe başlayacak mısın? Şimdi şu anki konumunda hep herkes aynı çıkıyor ama gerçekten bakın gözünüzün önünde seçiyorum. E, şu anki durumunda, e, yaşadığın durumda eğer e, üniversiteden yeni mezun olduysan ya da uzun zaman önce mezun olduysan, bir iş bulamadıysan e, çevrendeki insanlar gerçekten işte seni takdir etmiyor olabilir. İşte bir işe giremedin ya da başarılı olamadın gibi sana bunu yansıtıyor olabilirler. Bu insanları kafana takmayacaksın kesinlikle. Takmamak zorundasın. Sen bunları çok kafana takıyorsun. Bakın ermiş kartı. E, ermiş kartı bir şeyleri böyle sürekli düşündüğünü, kendini yalnız hissettiğini gösteriyor. E, bu şekilde hissetmemen gerekiyor. Sana e, aynen köstek olan insanlar var. Bu durum seni üzüyor olabilir. Gözyaşı ters dönmüş. Bir fırsat geleceğini söylüyor işle alakalı sana. Yani şu anda çok üzgünsen bir fırsat karşına çıkacak. Hatta bu fırsat e, nasıl bir insandan gelecek sana biliyor musun? Yaşça senden büyük bir adam, bir baba figürü olabilir ya da babanın arkadaşları veya abi olabilir. Yaşça senden büyük birisinden bir haber gelecek. Birisi sana destek olacak. Ee, güzel e, gelişmeler yaşayacaksın. Bu kart seni uyarıyor. Hani savurgan olmamalısın bu sıralar. Ee, birazcık böyle e, paranı kazanacaksın. Evet, böyle güzel bir işe gireceksin ama yakın bir zamanda çıkmadı açıkçası. Bir haber alacağın çıktı. Bu sıralarda biraz cimrilik, tutumluluk daha doğrusu yapman gerektiğini, tutumlu olman gerektiğini söylüyor. Mutluluğuna az kalmış. Arzularını, isteklerini gerçekleştirmek için biraz bekliyorsun. Ama bir fırsat eline geçecek ve bu bekleme dönemi sona erecek. Hiç merak etme. Ee, özellikle erkek ve kadın arkadaşın olabilir. İki kişi olabilir. E, bu iki kişi sana destek oluyor. Bazıları da destek olmuyor. Tamamen e, farklı bir şekilde yaklaşıyorlar. Sen onları hiç kafana takma. Sana destek olacak iki kişi sayesinde güzel, mutluluk verici bir haber alacaksın ve bir fırsat eline geçecek. Eğer bu fırsatı iyi değerlendirebilirsen arzuna, isteğine kavuşacaksın. Şu an arzularına, isteğine kavuşamamış bir durumda olabilirsin ama çünkü arzu kartı ters dönmüş ama mutluluk düz olduğu için arzuların, isteklerin şu anda karşılanmıyor olsa bile çok yakın bir zamanda mutluluğa kavuşacaksın. Bir fırsatı değerlendirmek zorundasın. Birazcık da girişken olmak zorundasın bazı konularda. Adım atmak zorundasın. Bir işe şu anda bir yol veya bir iş çıkmadı ama bir haber alacağın, bunun seni mutlu edeceği çıktı ve bu fırsatı değerlendirirsen bir işe girebilirsin diyor kartlar. Yani kısa zamanda değil ama bir haber alacaksın kısa zamanda. Damla Damla'ya baktık, Yağmur'a sana baktık, Mehmet Pusat'a baktık. Şimdi Yağmurcan'da sıra. İki tane Yağmur'un çıkması çok şaşırtıcı geldi bana. Ee, Aykut otuz altı yaşındaymış. Ha, kullanıcı adı Yağmurcan'mış. Betül otuz altı. İkimiz de yay burcuyuz. Yaşlarınız da aynı. Burçlarınız da aynı. İkiniz de ateş grubusunuz. Evlilik olacak mı? Ne düşünüyor? Teşekkür ederim. Aykut ve Betül. Aykut ve Betül. Ee, ama acaba senin ismin mi Aykut? Yoksa Betül mü? Şimdi kullanıcı ismin Yağmurcan. Aykut otuz altı, Betül, Betül otuz altı demişsin. İkimiz de yay burcuyuz. Aykut olan sen misin? Hani başka birisinin e, YouTube kanalından mı yazdın? Hiçbir fikrim yok. E, seni Betül olarak kabul edeceğim. Aykut'la ilişkine bakacağım.
Aykut senin hakkında ne düşünüyor diye bakacağım. Çünkü kim olduğun belli değil. Yağmurcan yazmışsın ama Aykut otuz altı, Betül, Betül otuz altı demişsin. Hani ben Betül'üm veya ben Aykut'um demediğin için bilemiyorum kimsin. Sen Betül'sün diye düşünüyorum. Aykut'un seninle ilgili düşüncelerine bakacağım. Aykut'la Betül. Ya şöyle bir durum var. Evlilik e, olacak mı, ne düşünüyor dediğin zaman evlilik kartı çıkmadı. Yani yakın bir zamanda, bu özellikle tarot altı ayı gösterir bize. E, bir yılı gösterir aslında ama e, altı ayı daha net gösterir. E, burada bir evlilik durumu çıkmadı. Yani bir yıl içinde bir evlilik olmayacak. E, ama bununla ilgili belki konuşmalar olabilir. E, fakat bu kişinin, bu Aykut'un e, olabilir veya senin olabilir. Ben direkt Aykut Betül olarak açtım. E, hayatında şu anda sıkıntılar olabilir. Bir hastalık durumu olabilir. Bir yakını hasta olmuş olabilir. Belki senin bir yakınında hasta olmuş olabilir. Böyle bir hastalık haberi al- alacak olabilirsiniz ama e, bundan dolayı biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Karşı tarafta böyle olabilir. Şu anda kim böyle bir durumda bilmiyorum ama e, veya böyle bir durumda olacak ama e, çok olumsuz bir durum değil diye düşünüyorum. E, aranızda şu anda bir evlilik konuşması hani yok ama ileriki zamanlarda bununla ilgili konuşmalar olabilir. Fakat aranızda bir sıkıntı var. Birisinin birisine güvensizliği var. Bu yüzden de yakın gelecekte biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, aslında geleceğiniz var diyor kartlar. Düşünceniz var, evlilik düşünceniz var. Aslında olumlu bir şeyler olabilir. Gelişmeler olabilir. Bakın burada gelişme kartı çıktı. Ama taraflardan biri ya kendini şu anda işine adamış ya para biriktirmeye çalışıyor. Birisinin zengin olma, para biriktirme, işinde başarılı olma ve yükselme hayali var. Bu olmadan evlilik konuşulsa da gerçekleşecek diye düşünmüyorum. Böyle bir durum çıkmış. Hani evlilik enerjisi vermedi. Birlikteliğinizde de aslında sorun görmedim. Fakat biraz sıkıntı yaşayacak olabilirsiniz. Şu yakın bir gelecekte bir hastalık haberi alacak olabilirsiniz ve bir kişinin kıskançlığından dolayı arada böyle bir kuruntu yapan birisi var. Çok kıskanç birisi var. Arada üçüncü kişilerin olduğunu düşünen birisi var. Kuruntu yapmamanız gerektiğini, mutlu olmanız gerektiğini söylüyor kartlarım.
Ama şu anda bir evlilik durumu çıkmadı. Belki ilerleyen zamanlarda. Hem olumlu hem olumsuz gelişmeler var. Yani bunu söyleyebilirim. Hani bir, biraz sorun, sıkıntı yaşayabilirsiniz kıskançlıklardan veya güvensizliklerden dolayı. Ama e, iki, ikiniz de birbirinizden hoşlanıyorsunuz. Sevginiz var. Son kişi Francesa Ayka. Adım Aygün. Yaşım yirmi beş. Oğlak burcuyum. Ali beni seviyor mu? Yaşı otuz iki. Şimdi Aygün'ün yaşı yirmi beşmiş, Oğlak burcuymuş, toprak grubu. Ali ise e, Koçmuş. Koç burcu otuz iki. Yani Aygün toprak grubu. Bana soruyu soran kişi Aygün, kafam çalışmıyor şu anda. <laughs> Aygün toprak grubu, Ali ise ateş grubu, Koç burcuymuş çünkü. Hmm. Ali beni seviyor mu? Demiş. Ali Aygün'ü seviyor mu? Ne hissediyor Aygün'e karşı? Ali Aygün'e karşı ne hissediyor? Ali Aygün'e karşı ne hissediyor şu anda? Seviyor mu? Ali Aygün'ü seviyor mu? Hmm. Ali bazı konularda net değil. Ee, sana olan arzusu, isteği var ama endişesi de var. Yani bazı konularda net değil sana karşı. Net bir şekilde gelemiyor. Böyle olması da seni e, bu duruma sokuyor. Yani bir şeylerden emin olamıyorsun. E, öngörüsüzlük kartı çıkmış. Karşı tarafın duygularından emin değilsin. Ama şunu söyleyebilirim. Kesinlikle karşı tarafın sana duyguları var. Yani karşılıklı bir hoşlantı, beğeni var. Ama büyük bir aşk durumu burada çıkmamış. Bu yüzden de sıkıntıda hissediyorsun kendini. Sürekli kapris yapıyor olabilirsin. Şu an ilişkiniz var mı bilmiyorum ama keşke söyleseydin ilişkiniz olup olmadığını. Üzüldüğün bir durum çıkmış. Hiçbir şeyden emin olmadan bekliyorsun, üzülüyorsun. Ya aranızda bir sorun var ya da duygularından emin değilsin. Ee, Ay kartı biraz karamsar olduğunuzdan, kıskançlıklardan bahseder burada. Ee, ve size gerçekten aranıza girmeye çalışan bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bu ille karşı cins olmayabilir. Kadın veya erkek olmayabilir ama bir arkadaş da olabilir. Anne baba bile olabilir. Kız kardeş, erkek kardeş vesaire. İkinizin bir arada olmasını istemeyen birileri var kesinlikle. Özellikle üçüncü bir kişi var. Yani çok büyük bir aşk olmasa da karşılıklı bir çekim olduğunu söyleyebilirim. Ve karşı tarafın kafasının karışık olduğunu söyleyebilirim. Bu kişiyle alakalı yakın bir zamanda bir teklif, bir konuşma isteği alabilirsin erkek olan taraftan. Fakat sen de hep öngörüsüzlük kartı çıkmış. Sen de bir şeylerden emin değilsin. O da emin değil. Aslında senin duygun daha fazla olabilir. Çünkü acı çektiğin çıkmış burada. Ee, ama bazı konularda bazı şeyleri değiştirmek zorundasınız. Yoksa birazcık e, İlişkiniz varsa eğer, keşke söyleseydin ilişkin olup olmadığını. İlişkiniz varsa biraz çıkmaza düşebilirsiniz. Özellikle kıskançlık varsa, ilişkiniz varsa şu anda. Ee, ama ne olursa olsun ilişkiniz varsa da yoksa da bu kişiden bir haber alacaksın. Böyle bir durum çıkmış. Fakat şu anda evlilik, gelecekle ilgili bir durum çıkmamış. Seni seviyor mu dersem evet, hoşlanıyor, beğeniyor ama büyük bir aşk da çıkmamış. Şu anda onun başka sorunları, sıkıntıları da olabilir, endişesi olabilir. Sen de aynı bu durumdasın diyebilirim. Umarım açıklayabilmişimdir. Umarım umduklarınızı yaşarsınız. Daha detaylı. Hani keşke bilseydim sevgilin mi bu kişi, ex partner mi bilmediğim için çıkan açılımı yorumladım. Özel açılım için ulaşmak isterseniz hemen açıklamalar kısmına yazacağım. Aynı zamanda da mesaj olarak da sabitleyeceğim yorumumu. Ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda yeniden görüşene kadar arkadaşlar umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize çok iyi ücret bilgisi mutlaka benden alsınlar. O zaman bana geri döneceklerini biliyorum çünkü gerçekten düşük bir ücret karşılığında bakıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Mutlu kalın. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin, sıkmayın. Her şey yoluna girecektir. Hiçbir zaman gece olmadan gündüzü göremeyiz. O yüzden de her karanlığın ardından güneş doğar. Bunu hiçbir zaman unutmayın, üzülmeyin. Her şey yoluna girecektir. Çünkü bana bugün, e, dün de aynı şekilde çok mesaj atan arkadaşlarım oldu. Sıkıntılarını yazan, paylaşan. O yüzden çok üzüldüm. E, Her gecenin karanlığının ardından güneş doğar. Hiçbir zaman unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar.